Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Tecvid derslerimizin bu ilk bölümüne harflerin mahreçleri, yani çıkış yerleri, okunuşları ve aynı zamanda harflerimizin başta, ortada ve sonda yazılışlarıyla başlıyoruz. Şimdi alfabemizde yirmi sekiz tane harfimiz var. Bu harflerden yirmi bir tanesi ince, yedi tanesi kalın ve yine bu ince ve kalın harfler içerisinde üç tane de peltek harfimiz var. Biz tabii öncelikle harflerle başlayacağız. Zira tecvid ilminin asıl konusu harflerdir. Diğer taraftan şunu da hatırlatmakta fayda var. Biz bütün bu derslerimizde, bütün bu tecvid ilminde Asım kıraatinin Hafs rivayetini icra edeceğiz. Harflerimize geçmeden önce bir nokta daha var. Tabii her ilimde olduğu gibi bu ilimde de, tecvid ilminde de bir tanımla başlayacağız. Tecvid ilminin tanımıyla başlayacağız. Amacına bakacağız, konusuna bakacağız. Allah Teala bizleri muvaffak etsin.
Amin.
Şimdi dedik ki tecvid ilminin tanımıyla başlayacağız. Peki tecvid ilminin tanımı nedir? Lugatta, yani diğer bir ifadeyle sözlükte tecvid kelimesi bir şeyi çok iyi yapmak, güzel yapmak, daha da çok güzelleştirmek manasına geliyor. Bu lügattaki tanımı. Bir de bunun ıstılah manası var. Yani tecvid ilmi ıstılahta ne ifade ediyor? Baktığımızda alimlerimiz Kur'an-ı Kerim'i en güzel bir şekilde okumak için uyulması gereken kuralları oluşturan ilimdir.
Evet hocam.
Tabi tanımı olduğu gibi bu ilmin bir de konusu vardır.
Yine kıraat alimlerimiz çok veciz bir ifadeyle buyurmuşlar, demişler ki tecvid ilminin konusu harflerdir. Bakın çok kısa. Tabii birçok tanım yapan var konusuyla alakalı ama en e, şu anda bizim anlayacağımız, idrak edebileceğimiz tek çok veciz bir ifadeyle demişler ki Kur'an-ı Kerim'in harfleridir. Yani eğer bizler öncelikli olarak bu harfleri iyi bir şekilde tanırsak, kavrarsak, bütün harekesiyle, mahreciyle, sıfatıyla, her şeyiyle çabucak tanıyıp kavrarsak inşallah Kur'an-ı Kerim'i de çok kısa bir zaman içerisinde öğrenmiş olacağız.
İnşallah.
Şimdi Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Müzzemmil Suresi dördüncü ayeti kerime şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Verattilil Kur'ane tertila. Sadakallahul azim. Kur'an'ı tertil üzere oku. Tabi bu nedir? Bu bir emirdir ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şahsında bütün Müslümanlara yüklenmiş bir sorumluluktur. Yani bizim Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde okumamız bizim sorumluluklarımızdan bir tanesidir. Hani Müslümanın bir takım sorumlulukları vardır ya, işte onlardan bir tanesi, belki de en önemlilerinden bir tanesi nedir? Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde tertil üzere okumak. Ayet-i kerimede geçen tertil kelimesini Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz şöyle tefsir etmiş. Demiş ki buradaki tertil, hani verattilil Kur'ane tertila, bu tertil kelimesi harflerin en güzel bir şekilde çıkarılması ve bütün kurallara uyulmasıdır şeklinde tefsir ediyor. Ve son olarak her ilmin bir amacı vardır değil mi? Fıkıh ilminin, hadis ilminin, tefsir ilminin, hasılı bütün ilimlerin bir amacı vardır ve tecvid ilminin de bir amacı vardır. Nedir o da? Yine alimlerimizin ifadeleriyle Kur'an-ı Kerim nasıl indirildiyse o şekilde okumaktır.
Evet hocam.
Bütün bizim buradaki amacımız bu olmalı. En güzel şekilde nasıl okumamız gerekiyorsa inşallah öyle okuyacağız. Tabii bunun için bir takım şartlar daha var. Sadece burada bizim anlattıklarımız değil. Bizim hocalarımız şöyle derdi. Bir ayeti kerime öğrenmek için veya ayeti kerime değil, bir kelime, hatta bir harf bile öğrenmek istiyorsan muhakkak surette abdestli olman şart.
Öncelikle Kur'an-ı Kerim okumasını öğrenmek isteyen bir insan öncelikli olarak güzel bir niyet ve ardından abdestli bir şekilde ister bir kelime okusun, ister bir ayeti kerime okusun, ister bir sure-i celile okusun, hiç fark etmez. Bunu aklımızdan asla çıkarmayalım. Her ne surette olursa olsun abdestimiz muhakkak olsun.
Evet.
Şimdi harfleri öğrenirken şöyle bir mesele daha var. Biz pratikte bunu gösterirken malum bir takım kelimeler üzerinde göstereceğiz. Ve bu kelimelerde de haliyle harekeler olacak. Öncelikle biz harekelerle başlayalım. Önce harekeleri öğrenelim. Ardından harflere geçelim ve harflerin harekelerini tabloda inşallah görelim. Şimdi harekeler dedik ve üç harekemiz var. Birincisi damme, yani Türkçe yazılış ifadesiyle zamme. Ama biz bunu telaffuz ederken damme diyoruz. Bu yabancı gelmesin bize. Çünkü e, dammenin karşılığı ötredir. Evet. Hani biz daha çok nasıl biliyoruz? Üstün, esre, ötre. Değil mi? Evet. Damme, fetha, kesre. Şimdi hemen açıkça ifade edelim. Damme yani zamme, bunun karşılığı ötredir. Kafamızı karıştıracak herhangi bir mesele burada yok. Burada da işte ötre işaretimiz var. Dolayısıyla üç harekemiz var. Sırasıyla görüyoruz bunları. Hemen misale bakıyoruz. Burada hüve kelimesi var. Hüve. Hüve. Şimdi eğer böyle bir harekeyle karşılaşıyorsak bunun okunuş şekli nasıl olacak? I. Buradaki harfimiz H'dir. Dolayısıyla bu harfi, daha doğrusu kelimeyi nasıl okumamız gerekiyor? Hüve. Evet. Buradaki harfimiz de ince olduğu için nasıl okuyacağız? Hüve. Yani çok ince bir şekilde hü değil de u, ü arası bir sesle hüve. Buradaki maksadımız şu harfin üzerindeki harekedir. Evet. Demek ki şu harekeyi gördüğümüz zaman evet bu hareke ötredir veya dammedir. Geçelim bir diğer harekemize. Kesre. Şu işaret. Kesredir. Bu Arapça kesre diyoruz ya, bunun karşılığı nedir? Esredir. Burada inde kelimesi.
İlk harfimize bakıyoruz. Ayındır, ayın harfidir. Harekesi kesredir veya esredir. Dolayısıyla buna nasıl bir ses vermemiz gerekiyor? İ, değil mi?
Evet hocam.
İ.
Evet.
Çok ince i değil. İ şeklinde bir ses veriyoruz. Yani burada bu harekeyi öğrendiğimizde, esre harekesini öğrendiğimizde hemen diyeceğiz ki evet, esre harekesini telaffuz ettiğimiz anda vereceğimiz ses i'dir. Evet. Böylelikle son harekemize geçiyoruz. Fetha. Diğer ifadeyle, daha doğrusu karşılığıdır bunun, üstün. Yani E sesi, A sesi. Değil mi? Evet. Kelimemize bakıyoruz. Kale. Kale. İşte şuradaki hareke nedir? Üstündür. Yani fethadır. Vereceğimiz ses, tabi burada kaf kalın bir harf olduğu için A sesi vererek okuyoruz. Yeri geldiğinde inşallah detaylıca konuşacağız. Verdiğimiz ses A sesi. Bunun sebebi harfin kalın olduğundan dolayı böyle. Ama yeri gelecek ince harflerde E A arası bir ses vereceğiz. Ama burada A sesi verdik. Kale. Ka. Değil mi? İşte harekelerimiz bunlar. Harflere geçmeden önce bunları özellikle işledik ki harflerin üzerinde gördüğümüz zaman bize yabancı gelmesin. Ha evet, biz bu harekeyi görmüştük diyebilelim. Evet. Şimdi hemen elif harfimizle başlıyoruz. Alfabemizin ilk harfidir elif. Dersimizin başında dedik ki harflerimizin mahreçlerini göreceğiz demiştik. Mahreç ne demekti? Çıkış yeri. Değil mi?
Evet.
Mahreç kelime olarak çıkış yeri demektir. Şimdi görelim. Elif ilk harfimiz. Alfabenin ilk harfi. Öncelikle mahrecine bakalım. Elif'in çıktığı yer neresidir? Yani biz bu harfi telaffuz ederken bu harf nereden çıkıyor? Değil mi? Çıkış yeri bu demektir. Diyor ki kitabımızın tarifine göre boğazın sonunda göğüse bitişik olan yerden çıkar. Elif boğazın sonunda göğüse bitişik olan yerden çıkar. Nasıl söylüyoruz Elif'i? E. E. Elif. Elif bağımsız olarak burada şimdi birazdan göreceğiz. Hiçbir hareke almamış. O yüzden ne diyoruz? Elif diyoruz. Şimdi elif harfimizin başta, ortada ve sonda yazılışına bakalım. Bu dersimizde hem harflerimizin mahreçlerini söylüyoruz, okunuşlarını telaffuz ediyoruz. Aynı zamanda harflerimizin başta, ortada ve sonda yazılışlarını da icra etmiş oluyoruz.
İşte örneğimiz burada, kelimemiz burada. Elem kelimesi. Elem değil mi? İşte burada elif harfimiz başta gelmiş ve hani nasıl bir hareke almış? Üstün, fetha harekesi almış. Nasıl seslendiriyoruz? E. Elem. Şimdi acaba bu harflerimiz kelimenin başında, ortasında veya sonunda geldiği zaman yazılış olarak herhangi bir değişime uğruyor mu? Biz şu anda bunu icra ediyoruz. Bakıyoruz hemen elif harfimize. Başta gelmiş ve kendisinden sonraki lam harfine bitişmemiş. Müstakil olarak yazılmış. Yani burada gördüğümüz üzere. Şimdi bu, şu elif bağımsız halidir elifin. Bağımsız olarak yaz, yazılmıştır. Ne demek bağımsız? Herhangi bir harekeye uğramamış. Buraya baktığımızda herhangi bir hareke görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Ne damme var, ne fetha var, ne kesre var. Yani ötre, üstün, esre, herhangi bir hareke yok.
Esre.
İşte bu harfimizin bağımsız halidir. Ama burada ne oldu? Üstün bir hareke aldı. Dolayısıyla ne oldu? Burada elif diyorduk, burada e dedik. Elem. Bir kelimede toplandı. Pekala yazılış olarak bir fark var mı? Yok. Aynen burada olduğu gibi. Başta elif başta geldiği zaman müstakil olarak yazılır. Herhangi bir değişime uğramaz. Aynı zamanda şöyle bir kaidemiz var. Elif harfimiz kelimenin başında geldiği zaman kendisinden sonraki harfe bitişmez. Elif harfimiz gibi birkaç harfimiz daha var. Başta geldiği zaman kendisinden sonraki harfe bitişmeyen, onları da inşallah göreceğiz. Demek ki elif harfimiz kelimenin başında geldiği zaman müstakil olarak yazılır. Herhangi bir değişime uğramaz. Yani kendisinden sonraki harfe bitişmez. Şimdi elif harfimizin ortada yazılışına bakıyoruz. Acaba elif harfimiz kelimenin ortasına geldiği zaman nasıl yazılır? Değil mi? Şimdi şurada bir hemze işareti var. Birazdan inşallah hemzeyi de göreceğiz. Hemen kelimemize bakalım. Bi ennallah kelimemiz bu. Hemen elif harfimize bakıyoruz. Nerede gelmiş? B harfinden sonra gelmiş. Yine üstün bir hareke almış. Dolayısıyla vereceğimiz ses yine E olması gerekiyor. Nasıl okuduk? Bi en, bi ennallah. Değil mi?
Evet.
Heh. Harekeyi gördüğümüz için onu da hemen pratikleştirmemiz lazım. Bir ikincisi bizim buradaki maksadımız yazılıştı değil mi? Bakıyoruz hemen elif harfimize.
Ne olmuş burada? Kendisinden önceki harfe bitişmiş. Demek ki elif harfimiz kelimenin ortasına geldiği zaman kendisinden önceki harfe bitişik olarak gelir. Ve son örneğimizde elif harfimizin sonda yazılışına bakacağız şimdi. Acaba elif harfimiz sonda geldiği zaman nasıl yazılır? Hemen bakıyoruz. Kelimemiz lisebein. Lisebein. Evet, burada tenvin var. Ee, bunu da inşallah ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Ama buradaki maksadımız nedir? Elif harfimizin sonda yazıldığı zaman acaba değişime uğradı mı uğramadı mı onu görmekti. Ve bakıyoruz burada ne olmuş? Kendisinden önceki harfe bitişmiş. Elif. Lisebein yazılışta gördüğümüz üzere kendisinden önceki harfe bitişik olarak gelmiş. Hasılı elif harfimiz kelimenin başında geldiği zaman müstakil olarak yazılır. Herhangi bir değişime uğramaz ve yine başta geldiği zaman kendisinden sonraki harfe bitişmez. Hangi harekeyi alırsa alsın bu durum değişmez. Bu harekeyle alakalı bir şey değil. Elif harfimiz ortada geldiği zaman kendisinden önceki harfe bitişik olarak gelir. Yine harekesi önemli değildir. Biz yazılıştan bahsediyoruz.
Evet.
Ve elif harfimiz sonda geldiği zaman, yani kelimenin sonunda geldiği zaman yine ortada geldiği gibi kendisinden önceki harfe bitişik olarak gelir. Yine sonda geldiği zaman hareke muteber değildir bizim için. Önemli olan nedir burada? Biz neyden bahsediyoruz? Yazılıştan bahsediyoruz, değil mi? Böylece elif harfimizi bitirmiş olduk. Şimdi az önce hemzeden bahsettik değil mi?
Evet.
Biraz da hemzeye bakalım. Şimdi hemze, kırık hemze olarak tabir ediyoruz bunu biz. Bu da önemli. Yani harfi tanımamız önemli. Birazdan noktalı harflerimize geleceğiz. Değil mi? Onlar da çok önemli. Her harfin detayı önemli. Harekesi de önemli. Cezm, şedde neyse her şeyi önemli. Dolayısıyla biz böyle tanıyoruz öncelikle. Şimdi hemze ile alakalı şunu söyleyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de özel yazımı olan bir harftir. Niye bunu söylüyoruz? Kelime içerisindeki konumuna göre, durumuna göre bazen uzun hemze olarak yazılabiliyor, bazen de kısa hemze olarak yazılabiliyor.
Evet.
O yüzden bunu müstakil olarak ayrıca bir işleyelim dedik. Evet, mahreci elifle aynıdır. Yani yine boğazın sonunda göğüse bitişik olan yerden çıkar. Mahreçte bir değişiklik yok ama yazımda var. Şimdi onu görelim.
Şimdi burada bir kaidemiz var. Diyor ki hemzenin harekesi esre ise elif altına, üstün veya ötre ise elif üstüne yazılır. Şimdi bu bizim kuralımız. Şimdi bunu pratikte görelim. Hemen ilk kelimemize bakıyoruz. Burada hemze başta gelmiş, değil mi? Şimdi ne dedik? Hemzenin harekesi esre ise elif altına. Bakıyoruz. Hemzenin harekesi esre gelmiş. Dolayısıyla ne yaptık? Hemzeyi elif altına yazdık. Elifin altında yazılır. Yani üstünde yazılmaz. Hemzenin harekesi esre ise o zaman elif altına yazılır. Burada olduğu gibi. İnsanun kelimesinde olduğu gibi. Burada başta gelmiş ve esre harekesi almış, yazılış şekli de elifin altındadır. Devam ediyoruz. Unsurna kelimesiyle. Burada yine hemze kelimenin başında gelmiş, değil mi? Evet. Heh, hemen kuralımızı hatırlayalım. Ne dedik? Üstün veya ötre ise elif üstüne yazılır. Burada harekemiz nedir? Ötredir. Değil mi? Hemzenin harekesi ötredir. Dolayısıyla hemzeyi elifin üstünde görüyoruz. Ve yine bu tabi kelimenin başındaki haletlerimiz. Daha kelimenin ortasındaki durumu var. Bir de sonundaki durumu var. Son kelimemizde yine burada kelimenin başında gelmiş emera kelimesine bakıyoruz. Kuralımızı hemen hatırlayalım. Hemzenin harekesi esre ise elif altınaydı, üstün veya ötre ise üstüneydi. Burada nasıl gelmiş hareke? Üstün olarak gelmiş. Dolayısıyla yazım olarak da hemzeyi elifin üstünde görüyoruz. Bu hemzenin kelimenin başında geldiği zamanki durumuydu.
Evet.
Şimdi de hemzenin kelimenin ortasında geldiği zamanki durumlarına bakalım. Bakıyoruz, burada iki tane örneğimiz var. Se'ele, qara'te. Bakıyoruz. Burada ortada gelmiş değil mi hemze? Evet. Ortada gelmiş. Hemzeden önceki harf üstünlü, kendisi de sakin veya üstünlü ise elif üzerine yazılır. Hemen bakıyoruz. Kuralımıza uyuyor mu? Hemzeden önceki harf hangisi? Sin. Harekesi üstün. Dolayısıyla buradaki hemzemiz elifin üstünde yazılmış oldu. Kuralımıza uydu. Bir diğer kelimemiz qara'te. Burada da ortasından bahsediyoruz. Kelimenin ortasında gelmiş hemze.
Nasıl yazılması gerekiyor? Elif üstüne yazılmış. Peki kuralımıza uyuyor mu bu? Dedik ki kendisi de sakin veya üstünlü ise. Burada hemzemiz sakindir. Cezimdir. Cezim ne demek? Harekeli olmayan harfe cezim denir. Herhangi bir hareke var mı burada? Yok. Yok. Üstün, esre, ötre var mı? Yok. Yok. Heh. Dolayısıyla bu burada hemze sakindir. Evet. Sakin olduğu için de önceki harfin harekesi üstün olduğu için burada hemzenin yazılış şekli elifin üstündedir. Kaidemizde öyleydi. Kendisi de sakin veya üstünlü ise hemzeden önceki harf üstünlü, kendisi de sakin veya üstünlü ise burada sakindir. Değil mi? Evet. Dolayısıyla burada da hemzeyi nasıl gördük? Elif'in üzerinde gördük. Hemzemiz kelimenin başındaki halini gördük, ortasındaki durumunu gördük. Bir de son olarak hemzenin kelimenin sonundaki durumuna bakacağız. Bakalım. Hemze kelimenin sonunda geldiği zaman nasıl yazılır? Bir kuralımız var. Başta, ortada olduğu gibi yine sonda yazılmasının da bir kuralı var. Nedir? Hemzeden önceki harf sakinse, yani harekesizse tek başına yazılır. Hemen bakalım. Burada hemzemiz sonda gelmiş, kelimenin sonunda gelmiş. Kendisinden önceki harf sakin olması lazım değil mi?
Evet.
Ki sonda gelsin. Bakıyoruz. Burada bir sakin elif var. Hareketsiz değil mi?
Evet.
Heh. Dolayısıyla bu kuralımıza uyduğu için burada hemze sonda yazılmış.
Evet.
Çünkü kendisinden önceki harf sakindir. Herhangi bir hareke almamış.
Yok.
Hemen geçiyoruz diğer bir kelimemize. Burada hemzeyi sonda görüyoruz. Denüe. Değil mi?
Evet.
Burada sonda görüyoruz. Hemen kuralımıza bakalım. Önceki harf sakinse tek başına yazılır demiştik. Bunu gördük. Ötre ise vav üzerine yazılır.
Evet.
Yani hemzeden önceki harf sakinse tek başına yazılır dedik. Ama ötre ise o zaman vav üzerine yazılır. Hemen bakalım. Hemzeden önceki harf nundur. Harekesi ötredir.
Evet.
Dolayısıyla bu kuralımıza uydu. Haliyle hemze vav harfinin üzerine yazılmış oldu. Diğer bir kelimemiz qara'e. Burada da yine hemze sonda gelmiş. Hemen kuralımızı hatırlayalım. Hemzeden önceki harf sakinse tek başına yazılır dedik. Ötre ise vav üzerine yazılır. Üstünse yani fethaysa elif üzerine yazılır. Bakıyoruz. Kendisinden önceki harf ra'dır ve üstündür. Dolayısıyla hemze elifin üzerine yazılmış oldu. Burada önemli olan nedir?
Mahreç konusu önemli. Niye önemli? Herhangi bir değişim yok. Yani yazılışta bir değişiklik olabilir. Başta, ortada, sonda ama mahreçle alakalı herhangi bir değişiklik yok. Elif nereden çıkıyorsa, elifin mahreci neresiyse hemzenin de orasıdır. Son kelimemiz. Burada yine hemze kelimenin sonunda gelmiş. Hemen kuralımızı hatırlayalım. Hemzeden önceki harf sakinse tek başına yazılır demiştik. C kelimesinde olduğu gibi. Ötre ise vav üzerine yazılır demiştik. Kendisinden önceki harfin harekesi. Bunu da gördük. Üstünse elif üzerine yazılır demiştik. Elif burada, üstüne hemzeyi yazdık. Ve esre ise o zaman Y harfi üzerine yazılır. Bakıyoruz, hemzeden önceki harfin harekesi esredir. Dolayısıyla burada yazım olarak hemzeyi Y harfinin üstünde görüyoruz.
Evet hocam.
Böylelikle hemzeyi işlemiş olduk. İnşallah bir sonraki dersimizde B harfiyle kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Cezakumullahu hayran kesira.
Nefakumullahu nef'an mübina.